Bugün
Merhaba arkadaşlar. Bugün Umay'la beraber bir video çekiyoruz köyde. Aslında aynı günde çekiyoruz. Gece olduğu için Umay'la bugün oyun oynayacağız. Yani umarım beğenirsiniz. Umay kendi yerleri kaldı. Evet. Bu arada arkadan diğerlerinin sesi gelmiş olabilir. Gülme sesleri. Şu anda Umay top gibi yiyor oyuncakları. Ama gel buraya. <laughs> Onun özelliği bu işte. Oyuncakları karıştırmaya bayılır böyle. Şöyle göstereyim. Böyle kafasını bir alır. Her şeyi yemeye başlar bu. Mesela bu kamyonu. Bye bak bak. Bye. Arkadaşlar şu an onunla hiçbir oyuncakla ilgisi yok. Sadece onunla var. O da bir oyuncak parçası. Gel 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 gel. Çocuklar neredeyse güreştim ya, yere savruldu. Ama. Arkadaşlar.